Geçtiniz karşıya. Allah takla atma, takla atma. Burada atma. Burada atma, burada at.
Beyler benzinim çok az. Benzin gören var mıydı?
Bende de yok. Benim de az.
Beyler adamlar önümde.
yüzde on ya benim.
Canı yok, canı yok lan nasıl? Headshot yedi.
Aa sağ üstte var.
Solda da araç var, solda araç var.
Kanka dursana.
Buradan buradan kaldırsana. Bak solda araç var.
Neyse ben bir kit basacağım, ondan sonra bakacağım.
Ya abi nasıl ya?
Hiç canım yok. Hiç canım yok.
Gerçekten inanmıyorum. Yalan attın ya.
Tam bir fik atsanıza bana be.
Önümüzde. W.
Sait sen ne taraftasın lan?
Kulübe.
En sağdan oynuyorum kardeşim.
Bir canavar. Headshot body falan yedi. Bir canavar. Kulübede.
Bekle. Siste mi onlar?
Biri yakın. Yok. Yukarıda kulübede abi. İki kişi var orada.
Benim araca bir şey olmazsa bir açı alacağım. Aa geliyor geliyor. Ha, tarasanıza şu aracı. Aracı tara.
Üç kişi varmış.
O gitti. Kardeşim kapatırım amel defterini.
Siste kimse var mı?
Yukarıda yok. Siste yok abi. Üç, üç kişi yukarıda.
Yukarıda Deniz.
Kulübe.
Ne diyorsun ya? Kulübenin arkasından gelmedin mi?
Ha? Kanka tepesine çıksana, soldan tepesine çık.
Beyler alan dışı, alan dışı. Ölüyoruz. Kesin ölüyoruz alana gitmezsek. Haberiniz olsun. Bu adamlarla oynamanın hiçbir mantığı yok yani.
Aynen ben gidiyorum.
Puh, beni görüyormuş ya.
Ben gidiyorum alana.
Aa, beni almadın.
Bunların aracı yok abi. Bunlar ne yapacak?
Araca bindi. Bindi bindi. Araca bindi bindi.
Adam önden gidiyor bir tanesi.
Oha. Ne ara çıktı o? Kanka o duracak mı?
Arkadan gidiyor.
Yok takla attı Memo. O durmak zorunda. Memo durmak zorunda Memo. Neyse. Durmak zorunda değil galiba.
Ben öldüm.
Ah.
Memo tepeye çık. Memo tepeye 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 tepe al tepeye.
Şu kayanın dibinde adam var. Şurada. Bak koşuyor. Şurada. Ufuk.
Gördüm gördüm.
Helal.
Ya nasıl düşmedim be ya? Alan düşecek galiba.
Benim benzin yok ki. yüzde üç abi. Bitti zaten.
Ay.
Ersin arkamızdan gelmişti adam.
Memo yanıma gel. Aa aynen.
Yukarıda kulübede abi. İki kişi var.
Olmazsa bir açı alacağım. Aa geliyor geliyor. Ha tarasana şu aracı. Aracı tara.
O gitti.
Üç kişi varmış.
Kardeşim kapatırım amel defterini.
Sizde kimse var mı?
Yukarıda yok. Siste yok abi. Üç, üç kişi yukarıda.
Yukarıda Deniz.
Kulübe.
Ya, kulübenin arkasından gelmedin mi?
Kanka tepesine çıksana, soldan tepesine çık.
Beyler alan dışı, alan dışı. Ölüyoruz. Kesin ölüyoruz alana gitmezsek. Haberiniz olsun. Bu adamlarla oynamanın hiçbir mantığı yok yani.
Aynen ben gidiyorum.
Puh, beni görüyormuş ya.
Ben gidiyorum alana.
Abi beni almadın.
Bunların aracı yok abi. Bunlar ne yapacak?
Araca bindi, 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 araca bindi, bindi.
Adam önden gidiyor bir tanesi.
Oha. Ne ara çıktı o? Kanka o duracak mı?
Arkadan gidiyor.
Yok takla attı Memo. O durmak zorunda. Memo durmak zorunda Memo. Neyse. Durmak zorunda değil galiba.
Ben öldüm.
Ah.
Memo tepeye çık. Memo tepeye tepe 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 al tepeye.
Şu kayanın dibinde adam var. Şurada. Bak koşuyor şurada. Helal. Benim benzin yok ki. Yüzde üç abi. Bitti zaten.
Oha.
Orada mı yatıyor?
Orada yatıyor hani.
Bir tanesi dağınızın altında solda.
Biliyorum. Evet ondan haberim var. Lan Ufuk sen niye ölüyorsun ya?
Araba yok ki abi zaten. Yakıt bitti.
Şuraya kafa atsanız güzel olur aslında sağdaki şeye. Bir tane şey vardı Memo. Ee,
O sis bitmeyecek herhalde ha.
köfteci vardı bir tane.
Bende sis yok da gözükmüyor adam yanındayım.
Bende de sis yok Ersin. Yanında yatıyor direkt o zaman. Sis yok bende de.
Patlat abi aracı.
Gözükmüyor zaten.
Yok. Tam aracın dibinde yatıyor. Herhalde. Yok kimse yok kanka orada. O bırakmış orada.
Aynen abi boş ver.
Oha! Nasıl oluyor lan?
Kimse yok. Sen yine de bak arada bir. Ne olur ne olmaz. Belki vardır.
Oh araçlara bak.
otuz saniye var abi.
Neyse bunlar alanda zaten.
Kanka bayılırsan kaldıramaz Memo. Kaldır, bayılırsanız kalkmazsınız.
Memo ne yaptın? Kardeşim.
Kenardan kenardan ilerliyorum da.
Lan niye soldan?
Memo alana kırk metre Ersin. kırk metre Memo'nun alanı.
Oha benim araca nasıl giriyor lan var mı? kırk metre.
Hı.
Biz de gerek o kırk metreye. Ay şuradan çıksam.
Ha, aracın arkasında kanka maklarında.
Sanki.
Memo bayılırsan kaldıramazsın.
Memo.
Alan bitti.
Ya öf nasıl çıkacağım lan?
Ama yukarı çık ama.
Lan şuradan hiç
Hmm.
Abi yanlamasına bakayım.
çıkamayacağım değil mi?
Kanka şu alttaki kayayı atlayabilirsen Memo. Alan galiba.
Aha şöyle geleyim biraz daha.
Adam cross koydu. Ha oraya kafa geldi. Oraya kafa geldi Memo.
Hadi alanda olayım ya.
Üstünüzde araba var.
Helal oğlum sana.
Üstünüzde araba var ha.
Ya hak.
Alan geliyor abi.
Allah.
Kanka mahsur kalma.
Alt taş alanda.
Memo ben alandayım.
Oy yere bak, efsane bir yer.
Burası mı?
Aynen abi süper.
Kanka sağındaki ev var Memo.
Ama yukarısı görecek ha.
Yani yapacak hiçbir şey yok kanka.
Adam kenardaydı sağda.
Smoke yok mu? Aha Memo öldü.
Yapma.
Ölecek abi. İki tane.
İmkanı yok.
Smoke atsana abi mi?
Yok yok.
Ersin abi atsın diyor.
Sana bakıyor Memo soldaki.
Kanka bir smoke atsana.
Kanka hepsini attım.
<laughs> Önce can.
Ersin araban var mı senin?
Var var. Kimse karışmadı benim buggy'ye.
Şu ön tepede de var.
Bakayım. Karışmışlar. Hayır ya.
Gitmiş mi teker?
Oha.
Ay.
Ersin beni alsana. Diyeceğim alamazsın,
Kanka
Abi alamam.
çok zor.
benim buggy
Tekerlek yok.
Eyvah. Eyvah.
ölmüş.
Ay çok güzel. Ben bir tane çizdim kafamda.
Abi ne güzel yere yattım be.
Yo, yoldan geçecekler. Lan araç bırakmadınız mı ya?
Lan bir yürü git ya. Bir sal beni. Vay önümden nasıl geçtiler ama. Ah be, ah be.
Dur şimdi bak.
Oy şu alana bak.
Bana bir sürü kill çıkacak şimdi, izlemem.
Oy abi kitman mısın be?
Bu araç gidebilse giderim ha.
İki tane baygın.
Nasıl kanka arka teker yok.
Abi geri gitmez bence, tekeri yok.
Kanka aldın aldın baygını.
Ya saçmalığa bak. Hayır.
Abi hile misin be? Bu ne?
Kanka bu kadar kill almasaydın
Tek tek at.
Bu ne?
bak hile diyecekler ha.
Bu ne?
Kanka harbiden bu kadar da alma ha.
Kaçıncı olduk?
üç.
Üçüncü.
Ha iyi.
Ersin video istiyorlar, hile varmış. Senden. <laughs>
<laughs>
Kanka videoyu açsan. Helal lan Memo. beş kill aldın. Altı leş.
Sağdan soldan çektim ya.
Ya
Hmm.
Son
bedava gitti aldı ya. Dayak yiyecek.